Selam arkadaşlar. Volta yeni bir elektrikli moped modeli çıkardı. Bir hafta önce siteye ekledi bu ürünü. E, tip olarak farklı markalarla birbirine benzese de benim hoşuma gitti açıkçası. Yani istediğim bir e, model. E, A yüz bir bunu yayınladı. Fiyatı yazmıyordu tabi. Hani on bir Nisan'da satışa sunulacak diyordu. Açıkçası ben fiyatını e, merak ediyordum ve fiyatı bugün açıklandı. Ben de bir video çekmek istedim. Bende de Volta V S M var. E, bunu alıp Volta V S M'yi satmayı e, planlıyorum arkadaşlar. Fiyatına geleceğim daha sonra. Şimdi bu ürünün e, ufaktan bir özelliklerine bakalım. on iki volt yirmi amper beş adet aküsü var diyor. Yani toplam kapasite altmış volt yirmi amper e, jel akü. bin watt güç diyor. Bu e, V S M'de iki yüz yirmi idi biliyorsunuz. Çok düşük. Bu çok iyi. seksen dokuz kilometre menzil diyor. Bu çok iyimser bir rakam. E, bu kadar gitmesi çok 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 zor. E, tahminen elliye gitse yeter. Şahsen beni tatmin eder. E, yüksek çözünürlüklü dijital gösterge diyor. İşte batarya ne kadar kaldı, aküsü işte vesaire. Bu da süper bir şey. Pedal desteği diyor. Bunu pek kullanılacağını düşünmüyorum. E, işe yarayacak mı yaramayacak mı bilmiyorum. Çünkü yeni bir ürün. E, ön arka led farlar olması hoşuma gitti arkadaşlar. Bir de koltuğun altında bagaj bölümü var. O çok güzel. Ee, en hoşuma giden de bu koltukta sırtlık var. Yani arkaya çocuğunuzu oturtursunuz, arkadaşınızı oturtursunuz. Muhtemelen küçüktür ama idare edersiniz bir şekilde. Ben şahsen iki çocuğum var. Birini arkaya, birini öne, ayakta durmak kaydıyla bu şekilde e, dolaşırız. Güzel vakit geçirebiliriz. E, bu şekilde arkadaşlar. Benim en çok dikkatimi çeken yirmi beş kilometre hız oldu. yirmi beş kilometre hız çok düşük. Muhtemelen zamanla bunun e, nasıl e, artırılacağını bulunur. Muhtemelen soket falan bir şekilde bu elli kilometreye kadar çıkabilir. Çünkü yirmi beş kilometre çok az. Şimdi gelelim sonuca arkadaşlar. En önemli noktalardan bir tanesi fiyat. Ben fiyata gerçekten şaşırdım. Muhtemelen yeni ürün olduğu için tanıtım amaçlı piyasaya hani hızlı bir giriş, e, tabiri caizse piyasaya dalmak amaçlı bu fiyata ve e, koymuş, satışa koymuş olabilirler. Çünkü sitede otuz bir bin lira diyor. Burada A yüz bire baktığımızda ben yirmi altı yirmi yedi bekliyordum. yirmi altı yirmi yedi olsa da ben alacaktım. Yani yirmi iki görünce şok oldum. Taksite de muhtemelen yirmi dört buçuk falan orada öyle yazıyor. Çok küçük yazıyor ama görünmüyor. yirmi dört buçuğa falan denk geliyor. Bu da aylık iki bin yedi yüz elli lira yapıyor. Gayet güzel bir fiyatı var. Rakiplerine baktığın zaman fiyat çok uygun. Bence on bir Nisan satışa çıkacak. on Nisan gece on ikide on iki ve on iki on geçe, on iki on beş geçe ilk girenler bence bu ürünü alacak diye düşünüyorum. Yani kapanın elinde kalacak yani. O şekilde şahsen ben gece on ikide direkt ben e, Hemen almaya çalışacağım. İnşallah kısmet olursa alacağım diye düşünüyorum. Aldıktan sonra da bir sürü video çekeceğim arkadaşlar. Test videoları vesaire. Sizleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda tartışalım, alınır, alınmaz, neden alınır, neden alınmaz. Yani nedir, ne değildir, hangi markanın hangi ürününe benziyor, daha önce kullananlar oldu mu, tecrübesi olan var mı diye yorumlarda tartışalım.